Bugünkü videomuzda doğa dengelerinin alt üst olduğunu delilleriyle izleyeceğiz. Hakiki cesaretin yırtıcı hayvanları kovarken, evcil bir hayvanın nasıl yırtıcı olabileceğini izlerken önümüzde sergilenir bulacağız. Eşeklerin atlardan daha zeki olduklarını, tehlike anında çok güçlü ve hızlı olabildiklerini, hatta bir pitbull köpeğinden bile daha vahşi olabildiklerini biliyor muydunuz? Birazdan izleyeceğiniz görüntülere inanmakta güçlük çekeceksiniz. Görüntülerde bir eşek, sırtlanlarla dolu ıssız bir alana girmiş görülüyor. Sizin de düşündüğünüz gibi çoğu zaman çokluk cesarete üstün gelir. Sırtlanlar eşeğin etrafını sarıp ona saldırabilir, paramparça edebilirler. Eşeğin bu durumda kaçması imkansız. Fakat buna rağmen eşek olduğu yerde kendinden emin bir şekilde dikiliyor. Eşeğin arada bir anırması üzerine sırtlanlar korkup geri çekiliyorlar. Sonra da tekrar ona yaklaşmaya çalışıyorlar. Bunun üzerine eşek sırtlanların üzerine aniden koşmaya başlayıp onları korkutuyor ve kendinden tekrar uzaklaştırıyor. Bu gerçekten müthiş bir görüntü. Görüntülerde beş ya da altı sırtlan olduğu sanılıyor. Eşek bu sırtlanlar yanında gerçekten cüsse olarak küçük görünüyor. Onların tüm vahşiliğine rağmen eşek tüm ihtişamıyla önlerinde korkusuzca duruyor. Sonunda sırtlanlar eşekle başa çıkamayacaklarını, cesaretini kırmanın mümkün olmadığını ve ona yaklaşmaya da imkan olmadığını anlamış olacaklar ki orayı terk etmeye karar verdiler. Eşekse tüm ihtişamıyla olduğu yerden ayrılmadan zaferin tadını çıkarmaya devam etti. Bir adam Brezilya ormanlarından birinde beş tane kurtla boğuşan bir Doberman köpeğini kayıt altına aldı. Başlangıçta köpeğin kaçacağını sandı fakat daha sonra olanlar video kaydeden adamı şok etti. Karşısında beş tane kurt gören köpek önce biraz geriledi. Sonra durup hepsine birden meydan okuyarak bakmaya başladı. Kurtlar köpeğe biraz yaklaşıp sonra vazgeçtiler. Birkaç dakika sonra köpek kurtların sayısının çokluğuna bakmadan üzerlerine koşmaya başladı. Bunun üzerine kurtlar Doberman'dan kaçıp ağaçlar arasında kayboldu. Köpek durup beklemeye başladı. Biraz sonra kurtlar yeniden ortaya çıktı. Kurtlar yaklaşmak için köpeğin sakin bir şekilde yerinde durduğu bir anı kollamaya başladılar. Yaklaştıkları anda köpeğin üzerlerine saldırmasından korkuyorlardı. Doberman kurtlara doğru bir adım atar atmaz kurtlar geri çekilmeye başladı. Bu sefer köpek kurtlara saldırmak için son sürat atıldı. Bu sefer onları yakalayacaktı ki arkadan durup dönmesini emreden bir ses işitti. Ses kendisini ormanın ortasında kaybeden sahibine aitti. Sahibi çağırmasaydı mutlaka kurtları tek başına yakalayacaktı. Bu da bir kez daha gösterdi ki Doberman köpeği en iyi ve en cesur av köpeğidir. Yanı sıra sahibine karşı oldukça vefalı ve itaatkar bir köpek.
Karşınıza altı tane kurt çıksa ne yapardınız? Korkutucu bir şey değil mi? Peki o zaman bir de altı kurdun bir atın karşısına çıktığını düşünün. Herhalde hepinizin aklından aynı şey geçiyordur. Fakat bir adamın kayıt altına aldığı görüntüler gerçekten garipti. Neyse ki karşılaşma düşünüldüğü gibi geçmedi. Kurtlarla at arasında hiç beklenmeyecek bir mücadeleyi görüntüleyen kişi videoyu internette paylaştı. Video hızla internette yayıldı. Video İtalya'nın Abruzzo bölgesinde bir doğa fotoğrafçısı tarafından çekildi. Altı kurt birden yalnız başına gezinen atı çevreledi. At kurtlardan daha büyük olsa da kurt sürüsüne karşı hiçbir şey yapamayacağı gerçeği ortadaydı. At bir an olsun korkmadı. Kurtlar onu çevrelemişken birden yere oturdu ve kurtlara doğru yuvarlandı. Doğa fotoğrafçısı bile görüntüleri kaydederken hayır diye bağırdı. O an fotoğrafçı atın sonunun geldiğini düşündü fakat hiçbir şey olmadı. At karın üzerinde korkusuzca neşeyle yuvarlanmaya devam etti. İlginç bir şekilde kurtlar ata saldırmadı. Bu çok şaşırtıcı bir şeydi. İsveçli hayvan uzmanı Jonas Wallström, kurtlar ata neden saldırmadı sorularına, atlar kurtları görmeye ve onlar tarafından saldırıya uğramaya alışık değiller. Kurtlar da bu bölgede at avlamıyorlar. Daha çok kendilerinden küçük olan köpekler ve yabani tavşanları avlıyorlar, dedi.